Aletin yeter abi.
Asaletin yeter abi senin bu alemde.
Abiler cümleten selamun aleyküm.
Ha?
Şöyle bakın güzel bir kapıdayız. İyi bir abimizin yanındayız beyler. Kuşları da güzel. Kendi de güzel bir abi. Şöyle bakın.
Kimseyi tanımaz ama diyeceksin Ankara'ya kuş uçurur bu abiniz diyeceksin.
Abi duyuyorsunuz.
Ha.
Duyduysa duysunlar yani.
Çevir şöyle çevir.
Arkadaşlar. Bakın bu kuşlar yılların emeği. Ahmet abi e, do doğru duyduysam yirmi yirmi beş senedir besliyorsun. Doğru değil mi abi bu kuşları?
yirmi yirmi beş senedir bendeler. Başka aralarında kuş yok.
Maç.
Dışarıdan kuş sokmamış.
Kuşların hepsi aynı kuşlar.
İki erkekten bir dişiden çıkma kuşlardır.
Abi kuşların özelliğinde abiler ben Ahmet abi çok konuşmayı sevmiyor. Daha doğrusu kamera karşısına çıkmayı sevmiyor.
Ha, aynen öyle.
Doğru değil mi abi? Abiler buraya bir de e, girilmesi zor bir yer. E, biz bile vallahi üç kişi gelemedik. Doğru mu Ahmet abi?
Aynen öyle.
Yani buraya gelmesi gitmesi de sıkıntı. Abiler bakın. Kuşlar bol seferli. E, istikrarlı, yavru ve ekeliğinde oynayan. Doğru değil mi abi?
Aynen öyle.
Bakın.
Uçurmak isteyenler hangisini uçursa arkasında kefilim. Ama yanına da bir rakip koyacaklar.
Değil mi abi?
Tabii. Yanına rakip koymadan tadı çıkmaz.
Değil mi? Hangimizin kuşu iyi hissediyorsun değil mi abi?
Tabii. Aynen.
İyi olan
Ahmet abinin bak bir sözü var burada.
Ha.
iyi olan kazanırsın diyor.
Diyor ki kuşları kaç sefer yaptın da söylesin bak. Ahmet abi kaç seferini saydın kuşları?
Valla ben normal seferi kırk beş sefer ama geçerlisi yirmi beş seferdir.
Bak.
yirmi beş seferi de mükemmeldir.
Aynen öyle.
Sesli, soluklu, sonu, başı, ortası vardır kuşlarımın. Eğer zamanım olmuş olsun şu dikmenin köprüsüne adam dikerim.
Abiler bakın.
Ama zamanım yok gençler.
Aynen öyle abi. Abiler <clears throat> vallahi kuşlarımız sınıf geçerli. Bu kapıya gelmek için de uğraştık. Sabahtan beri de mücadeleye devam. Ahmet abi kandırmak için değil mi Ahmet abi? <laughs> Kandırdık, kandırdık mı sonunda Ahmet abi seni?
Bir arkadaşın hatırına.
<laughs> Bir arkadaşın hatırına, bir arkadaşın hatırına kandırdık.
Bir arkadaşın hatırına. Yoksa mümkün değil.
Doğru.
İşte o hatır var ya, hatır her şeyi yıkıyor işte hatır.
Hatır. Su, Suat'ın da değil.
Aynen. Anladım ben, anladım, anladım.
Eniştesi.
Eniştesin.
Ha.
Abiler böyle zamanımız çok fazla yok. Bakın kuşların yirmi beş yani yirmi beşler kırk kırk beş seferi sefer yaparlar. Bunun yirmi beş otuz tanesi geçerli sefer. Doğru değil mi abi?
Aynen.
Bakın metrajlarına söyleyeyim. A, abi metrajda, metrajlarda yirmi beş otuz metre oynarlar mı abi?
Valla şu kavak ne gelir bilmiyorum ki, kavağa geçiyorlar.
otuz metreye geçer.
Geçer.
Aynen otuz metreye geçer.
Ha, geçer. Tatlıdır yani.
Abiler ses
Ama sessiz soluk oynuyor kuşlar.
Sesli soluklu ha.
He.
Sesli soluklu.
sesli, soluklu, atımlı. Bakın abiler kuşların başı neyse sonu da o. Bilginiz olsun. Ekeliğinde de oynarlar. Şu baba erkek mi abi?
Ahmet abi, şu baba erkek mi?
Barba erkek şu kızım oğlum piç olarak şey yaptı. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Şu yerde dönen mi?
Bozkirli he.
He.
Bu kuşlardan çıkmadır ama.
Hem yerde dönüyor hem de Murat.
Çek, çekme çekme, boş ver, kaldırın Tayfun, çekme la, çekme.
Hem yerde dönüyor. Kuşlarla bir görsün.
Şunu çekse
Allah Allah. Tayfun çekmeseydin keşke.
bakmadım.
Kalkmaz değil, kalktılar bile. Abiler kuşlarımız bu şekilde. O bozkirlimiz de yerde dönüyor. Bilginiz olsun, yerde pıtır pıtır dönüyor arkadaşlar. Vallahi çok geçerli, çok iyi de bir kuş. Kuşlarımızın hepsi aynı kan, aynı sülale kuşlar. Boz boz dumanlı. Vallahi akşam yayına yetişmemiz lazım
Yavrular daha hep yeni vermişsin ha. Azlar hep yaş.
Yeni verdi.
arkadaşlar. Ondan dolayı
He, yeni vermişsin yavruları.
Yeni ver.
bakın şöyle kısa bir yayın yapacağım beyler.
Çok mu küçükler?
on günlük falan.
Bol seferli kuş arayan abi.
Ha.
Şöyle bir şey söyleyeyim size. Yani e, yirmi beş otuz
Ha, yavru çatta da. Bu başlayan mı yoksa?
se- sefer yapan kuş kupa kuşudur beyler.
Başlayan herhalde.
Geçerlisi yirmi beş otuz sefer arkadaşlar. Geçerlisi.
Ya gerçektir.
Bakın kırk kırk beş tane atlıyorlarmış.
Herhalde sırtındaki yavru herhalde o mu?
Geçerlisi yirmi beş otuz taneymiş beyler. Bilginiz olsun.
Sıklık değil de yani. Ha, bak.
Kuşlarımız da burada. Vallahi kaç gündür de bunlar için uğraşıyoruz, almak için. Ee, nasip de bugün.
Bir
Şimdilik Allah'a emanet olun.
Bu başlamış o yani.
Akşam Allah izin verirse saat dokuz buçukta görüşmek üzere abiler.
Geriye